Evet değerli dostlar, güzel insanlar, herkese merhabalar. Selamun aleyküm. Nasılsınız, iyi misiniz? Bugünkü konuğumuz Göltaş. Yani hisse kodu Golts. Golts'a bir bakacağız. Bilançosu nasıl gelmiş? Büyüme oranları iyi gelmiş mi, gelmemiş mi? Ona genel itibariyle hem grafiksel hem büyüme oranları hem karlılık durumuna bakacağız. Ondan sonra da iskonto hesaplamasına bir bakalım. Bir var mı bir şeyler, bir ekmek çıkar mı çıkmaz mı? Ona bir bakmamız gerekiyor. Tabii ki bu temel analiz verileri olduğu için bizler bir yıl sonra kar tahmininde işte FK'ya hisse başına karı bulmaya çalışıyoruz. Program bize tamamıyla her şeyi bize didik didik araştırıyor, buluyor. İyiyse iyidir, kötüyse kötüdür der. Şimdi grafiksel incelemeye bir bakalım. Tabii bunlar yatırım tavsiyesi değildir değerli dostlar. Yani gerçekleşebilir. Bir sonraki çeyreklerde zarar da açıklayabilir. Biz bilmiyoruz. Biz diyoruz ki eğer ki karlılık bu şekilde gelirse iskonto hesaplaması şu şekilde olması gerekiyor aslında. Borsada olması gereken hedef fiyat şöyle olması gerekiyor. Şimdi genel itibariyle satışlara baktığımızda yıllık artış %166, çeyreksel artış %20 olarak karşımıza çıkmıştır. Net kar çeyrekliğe baktığımızda yıllık artış %6300 seviyesinde gerçekleşmiş. Çeyreksel artış da %475, gayet güzel. Esas faaliyet karına baktığımızda gayet olumlu, gayet güzel bir net esas faaliyet karı açıkladığını görebiliyoruz. Burada çeyrekselde %5'lik bir artış söz konusu olduğunu görüyoruz. Burada FAVÖK çeyrekliğe baktığımızda yıllık %430, çeyreksel olarak da %6 seviyesinde gerçekleştirdiğini görebiliyoruz. Net kar marjı gayet olumlu gelmiş. Burada FAVÖK marjı çeyreksel olarak bir geri çekilme söz konusu oldu. %11'lik yani 11 puanlık bir düşüş gerçekleştirdiğini görebiliyoruz. Brüt kar marjına baktığımızda brüt kar marjı da aynı şekilde çeyreksel olarak bir azalmaya gittiğini görüyoruz. Öz kaynak karlılığı tarihi zirvelerini gerçekleştirmiş. Yani burada çeyreksel artışa baktığımızda %891 oranında artmış. Yıllık olarak da 714 seviyesinde. Ana ortaklığa ait öz kaynaklarını arttırmış. Dönem karını bir önceki çeyreğe göre yine arttırmış. Yıllık olarak da arttırdığını görebiliyoruz. Kısa vadeli yükümlülüklere baktığımızda artış gözüküyor. Uzun vadeli yükümlülüklere baktığımızda da bir azalma, borçlarını ödemişler. Büyüme oranlarına baktığımızda 10'da 10 puan aldığını görebiliyoruz. Yani daha doğrusu 20'de 19 puan almış. Yatırımlar yıllık bazda göremedik. Yazmamışlar ya da biz şey yapmadık ama genel itibariyle burada tam puan aldığını görebiliyoruz. Büyüme oranlarına baktığımızda dönem varlıklarını %106, duran varlıklarını %187, öz kaynaklarını %105, esas faaliyet karını %670 oranında arttırmış, gayet güzel. Dönem karını %5230 seviyesinde arttırmış. Satış gelirleri %180 oranında arttırmış. FAVÖK %400 artmış. Yurt içi satışlar %185, yurt dışı satışlar %175 oranında artarken satışların maliyeti de %156 yükselmiş değerli dostlar. Şimdi çeyreksel olarak baktığımızda dönem varlıklarını aynı şekilde çeyrekselde de yükselttiğini görebiliyoruz. %26'lık bir yükselişle duran varlıklar %17, öz kaynaklar %10, %38, esas faaliyet karını %110, dönem varlıklarını %337, satış gelirlerini %20 arttırmış, FAVÖK'unu %5.90, yurt içi satışlarını %125, yurt dışı satışlarını %110, yatırımlarını da çeyreksel olarak bir önceki çeyreğe göre %13'lük bir artış sağlamış. Burada satışların maliyeti de aynı şekilde arttırdığını görebiliyoruz. Şimdi karlılık oranlarına baktığımızda yıllık bazda gayet olumlu, çok ciddi rakamları görebiliyoruz. Yani aktif karlılığı 1.5'tan 11'e çıkmış, yaklaşık %700 oranında artış sağlamış. Öz kaynaklara baktığımızda %4.60'dan %37'ye çıkmış, yaklaşık %714 seviyesinde bir öz kaynak artışı yıldan yıla görüyoruz. Brüt kar marjına baktığımızda 25.5'tan 31.5 seviyesine girmiş. Burada 23 puan aldığını görebiliyoruz. Yükseldiğini görebiliyoruz. Net kar marjı eksiden 19.5 seviyesine geldiğini görebiliyoruz. Burada da %1934 seviyesinde gerçekleştirdiğini görebiliyoruz. FAVÖK marjı yaklaşık %80, yani 80 puanlık bir artış görüyoruz. Stokları %140 oranında artırmış. Burada aktif karlılık çeyreksel olarak %960 seviyesinde artırılmış. Yani aktif karlılığı %1 iken %11'e çıktığını görebiliyoruz. Öz kaynak karlılığı %3.80'den 37.60 seviyesine gittiğini görüyoruz. Yani bunlar gayet olumlu, ciddi rakamlar olduğunu söyleyebiliriz. Brüt kar marjı olumsuzdur. Yani bir önceki çeyreğe göre %7'lik bir düşüş brüt kar marjını görüyoruz. Net kar marjına baktığımızda %8'den %19.5 seviyesine gittiğini görüyoruz. FAVÖK marjına baktığımızda %11.80'den 21.15'e doğru gittiğini görüyoruz. Stoklarını çeyreksel olarak da aynı şekilde artırdığını görebiliyoruz. Genel itibariyle başarılı bir bilanço. Yani bir de bu şirketin hemen şöyle bir İskonto hesaplamasına bir bakalım. Şimdi 18 milyon seviyesinde bir ödenmiş sermayesi var. 18 milyona karşılık 200 milyon kar. Yani ciddi bir kar arkadaşlar. Yani bunu bilmek gerekiyor. Yani senin sermayen nedir? Yapmış olduğun kar nedir arkadaşlar? Birisi birisine öyle şeyler söylerler. Şimdi yıl sonu beklenen tahmini net kar 415 milyon. Eğer şayet 415 milyon seviyesinde bir net kar açıklarsa perspektif hisse başına karımız 21 TL olacaktır. Yani 10 TL'den 21 TL'ye çıkacaktır. Burada perspektif fiyat kazancımız 3.47'ye çıkacaktır. FK'mız şu an 6.93 seviyesinde işlem görmekte. Perspektif FK 3.47'de işlem göreceğini görebiliriz. Hisse bedelsiz potansiyeli %3734 seviyesinde bedelsiz açıklayabilme durumu söz konusu olabilir. Burada genel itibariyle değerlendirme yöntemiyle hedef fiyat programımız, hapımız diyor ki 130 TL'ye kadar gidebilme ihtimali var. Bu bilanço eğer ki sürdürülebilir olur ise 130 TL seviyesinde bize para kazandırabilir. Yani hisse şu an 70'lerde, 73'lerdedir. Bilanço geldiğinde 60 seviyelerindeydi, 63 seviyelerindeydi. Dikkatimizi çekti. Biz de ilgili yerlerde ilgili cümleleri kullandık. Gider gitmez bilmiyoruz. Bakın tekrar söylüyorum. Karlılık bu şekilde gelmeye devam eder ise yarın öbürsü gün saçma sapan bir şeyler olur, onu bilemeyiz. O yüzden yani BIST 30 dışında net bir şey söylemek imkansız gibi bir şeydir. BIST 30, BIST 50 yani böyle küplü şirketler ama bu tarz şirketlerde hareketleri sert olabilir arkadaşlar. Yani bir bakmışsın 60 TL, bir bakmışsın 60 TL'den 120 TL, 130 TL'ye gitmiş olabilir. Burada perspektif ederimiz yaklaşık 400 TL'ye takabül ediyor. Yani diyor ki arkadaşım ya ödenmiş sermayen buysa, karın buysa yani o senin olman gereken diğer hisseler bu sermaye ile bu karlılıkla 400 TL'lerin üstünde işlem görüyor. Sen niye 400 TL'lerin işinde işlem görmüyorsun? Yani iskonto oranı %500'dür. Burası da diyor ki arkadaşım senin iskonto oranı %80'dir. Daha var yani. Gidebilecek her yerin var abi. Yani nereden tutarsan tut iskontolu arkadaş. Tamam mı? Ha, karlılık gelmez, kötü bir haber gelir, hisse satış yer, şu olur, bu olur. Kottan çıkar, saçma sapan bir şey olur. Onu bilemem. Takip, onu bilmiyorum. Kimin elinde varsa onu takip edecek. Ya da varsa yoksa onu siz takip edeceksiniz. Ama genel itibariyle iskontolu mu abicim? Yani Borsa İstanbul'un en yüksek iskontosuna sahip hisselerin başında yer alabilme ihtimali var. Tabii şimdi burada hemen şöyle bir ana menüye döndüğümüzde burada perspektif FK ve karşılaştırmasına baktığımızda burada bir de bütün iskontolar var. Yani BIST 30'un en iyi iskontosuna sahip hisseler sıralı bir şekilde karşımıza çıkıyor.
Genel itibariyle tabii beğendiğimiz var, beğenmediğimiz var, çok çok beğendiğimiz var, az beğendiğimiz var. Gidebilir diye dediğimiz şirketler var, gidemez diyeceğimiz şirketler var. Ya çünkü adam ya tam iskonto oranı var ama ne yapmış bu iskonto? Esas faaliyetten kar elde etmemiş ki. Arsasını satmış. Elbisesini satmış. Yani üzerindeki elbiseyi satmış. Duran varlıklarını satmış. Dönen varlıklarını satmış. Bir şekilde bir şeyler yapmış. Kar açıklamış. Şişirmiş karı. Ama bu şirket işte hapın şöyle bir özelliği var. Onları çekiyor. Cımbızla çekiyor arkadaşlar. Cımbızla. Hop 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 çekiyor. Evet. Genel itibariyle Göltaş budur. Bunlar yatırım tavsiyesidir. Yani %400'e gidecek diye bir kaidemiz yok. Biz diyoruz ki %130'a gitsin, Allah bin bereket versin. Yani 7 7 daha 140. Yani 140'a gitse %100 kar marjı. İçindeki paran da %20 artacaktır. Yani 200 milyarın 500 milyar olacak gibi düşün. Ha, gerçekleşir gerçek. Tabii bir de teknik analiz olarak bakmak gerekiyor. Yani bence yani 60'a gelmeyecek anlamına gelmez. Burada %80 iskonto oranını görüyorsunuz. Bu hemen yarın öbürsü gün gidecek diye bir şey yok. Gene bakın arkadaşlar, yani Doğulu gördünüz. Ya iskontolu var mı? Var abi, vardı. Bak 3,5 TL'den kalktı 5,5 TL'ye gitti. Tamam mı? Yani bu şekilde yani yıl sonu beklenmesi gereken karlar açıklandığı an itibariyle, bilançolar açıklandığı an itibariyle bir sonraki bilançolar. Eğer destekler ise burası zaten yani o zaman oradan alırsa ne olacak? Zaten eğer öyle bir şey olur ise adamlar almışlardır. Ha burada 70 TL gördüğüm fiyat 100 TL'nin üzerinde olacaktır. Tamam mı? O yüzden bunlara dikkat etmek gerekiyor. Bunlar yatırım tavsiyesi değil. Gerçekleşir gerçekleşmez bilmiyoruz. Bir sonraki videoda görüşelim mi? Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bu videoyu beğenmeyi de unutmayın değerli dostlar.